Evet. Almanya'da market fiyatları.
Lidl.
Lidl'da market dolar domates bir yetmiş dokuz.
Bunu
Kavun iki doksan dokuz. Geliyoruz abi. Ondan sonra bir dolar, şimdi bir sent otuz, bir dolar, yok bir euro otuz dokuz sent.
bir dakika. Bir dokuz fiyatı.
Evet abi gidiyoruz. Sorry.
Ah tamam. İstediğim fiyatı.
Bu da iki dolar yetmiş dokuz sent. Bu şeyde var mı? Bizim evin orada var mı? Bu market.
Var.
Ben de memlekete, memlekete giderken bunlardan götüreceğim.
Bu her, her yerden var onun market genelde. Tamam abi.
Bak şu götten var. Şu götten. Evet, yetmiş dokuz sent. Ondan sonra abime söyleyeyim. Geldik buraya. Bunlar ne? Çikolata.
Hı hı.
Noel geliyor ya. Yılbaşı çikolataları.
Dur bakalım.
Evet. Şimdi bu tarafa bakalım. Burada da Noel şeyleri satılıyor. Buraya bakalım gel. Bu tarafa bakalım. Burada Vileda'nın temizlik kovası var.
on beş.
on beş euro. Şurada bebek var mesela. Bu bebek kaç paraymış?
on.
on euro. Nerede yazıyor?
Aha, yukarıdan.
Ha, on euro bak. Bu bebek on euro yani üç yüz.
Önceden on beş euro, şimdi kampanya yaptı, yapmışlar.
on euroya düşüyor. on beş euro. beş euro kampanya. Bu kaç paraymış?
Ye, otuz euro.
otuz euro. He. Kampanyalı ürünler. Bu kaç paraymış? dokuz euro.
Ha, on euro.
on euro.
dokuz doksan dokuz.
dokuz doksan beş. Bakalım. Başka ne var? Elbiselere bakalım. Tıraş makinesi on iki euro. Bu botlar var.
Bu iş elbise.
Kaç para? İş elbisesi. Ondan sonra şuraya bakalım.
İş elbisesi.
Bunlar kar maske falan. Ondan sonra gel bu tarafa bakalım.
Et falan.
Mesela burada diyelim Türkiye ile kıyaslarsak abi. Şuna bakalım. iki euro seksen, yetmiş dokuz sent. Ondan sonra bu tarafa bakalım. Burada Türkiye ile neyi kıyaslayalım abi? Neyi kıyaslayalım? Bir dakika.
Yeni
Bir neyi kıyaslayalım? Peynir kıyaslayalım. Mesela
tencereler, bu tencere otuz euro.
dur. Kinder çikolata mesela şu otuz beş euro. Ayranlar var mesela yoğurt. Milk Brown. Şu şu mesela kaç euro? bir euro elli dokuz sent.
Bu tencere otuz euro.
O tencere kaç paraymış? otuz euro.
Hı hı.
Vay be.
Bu beş euro.
Bu beş euro neymiş bu? beş euro.
Limon.
Limon sıkacak. Gel. Yani çok da ucuz da değil, çok da pahalı değil yani. Bura için e, burada mesela kask var. Montlar var bak.
Bu iş
Ne fark edecek?
Yok, farkı var abi. Hiç güzel değil.
Oğlum Türkiye'de iş mont değil. Güzel oldu mu giyiyor adam. Türkiye için fark etmez ki. Burada içki reyonları. Ama burası Türkiye'nin şey, Türkiye'nin BİM'i diyelim. Yani Türkiye'nin BİM'i sayılır.